Herkese hmm, selamlar arkadaşlar. <clears throat> Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün iki gözümün çiçeğiyle bir elli milyonluk eşli deneyelim dedik. Ah be, adam bize ne dört attı. Sarısını atsa direkt alıp açacaktım o derece. Ha, çifti de bozduk ya. Lan bak, her türlü dört atıyor. Bir sarı dört atmadı. Emmioğlu bir sarı dört atsana ya. Videoya bir güzel girişimiz olsun. Çok bu kaç gündür, üç dört gündür hiç şans yok arkadaşlar ya. Hı. iki saattir senden bu taşı bekliyoruz emmioğlu. Şu billeri elimde bekleteyim. Kalsın elimde. Şimdi iki gözümün çiçeğine sorayım bakayım eli nasılmış. Katarsan atarsın taş hissediyorum. Bence on üç atacaksın ama hangi on üç? Hay senin siyah on ikine tükür. Videolarımız güzel de senin ortak bir on üçlü atmadı bize. Onu ne yapacağız? Ben buna hangi on bir attım? Mavi miydi? Aho. Kırmızı on iki çektik ya. Yetmiyor, üstüne bir de kırmızı on iki çekiyor. Yok. iki çift üç yüz otuz altı sayı. Söylemeden duramayacağım. Taşlarımız güzel. Yani bak. Taşlarımız güzel. Allah var. Üf, bizimki on bir attı ya. Allah Allah.
Ah be. Bizimki zaten eline oynuyor. Eline oyna demeye gerek yok. Benim yapamadığımı belki o yapar. Ne olur ıslak ıslak. Bakma öyle. Kafa atarsa süper olur. Oh, Yılmaz açtı. Yılmaz yedi çift açtı. Bizim on ikiler öldü. Siyah on bir piyasada yok. Mavi onlar piyasada yok. on üçler hiçbiri piyasada yok. Biri çıktı. Evet. Sarı on birine tüküreyim senin sistem. Siyahını çektir. Niye sarısı? Hı? Siyah varken niye sarı? Merak ettim acaba bitecek mi, bitemeyecek mi diye bak. Okeyler çünkü piyasada yok. Emmi o sarı on üçe içim gitti derken çok güzel bir taş çektik. Yani şimdi mecbur bu taşı atacağız. Çifti bozmak zorunda kaldık. Çünkü siyah beş çıkmış. Çıkmamış yani, pardon. Ah sarı beş. Bak bir mavi on çektik var ya, üf. Ah be canım, son taşı kaptırmasan iyiydi ya. E hadi bit. Hadi. Helal. Tamam ki. Hadi bakalım.
Aslında bak onu alıp çift açmak vardı ya. Neyse. Şimdi skora bakayım bir. Onlar biterse beş yüz. Şimdi bak. Skoru iyice bir hesaplam, hesaplamam lazım. Ona göre çünkü oynayacağım. Şimdi Reyda dört yüz ise dört yüz yirmi dört. Bunlar biterse beş yüz. beş yüz dokuz sayı oluyor. Pardon, beş yüz yedi sayı. dört yüz yirmi dört benim kırk, kırk sayıdan az yemem gerekiyor. <laughs> Ekrem ablamız senden öğrenmiş. Hay senin on üçüne tüküreyim ben. Tam on üç atacaktım, on üç çekiyor. El nasıl? El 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 el. Pardon, elim yanlışlıkla değdi. <laughs> Abi Ekrem benden öğrendi. Ha bak ben böyle seri açsam çok sayı var. Çift de açsam çok sayı kalacak. Yani bunu el açıyor, gerek yok. Açmayacağım şimdilik. yedi çift doksan sekiz. Salla kız büyük. He, diğer okeyler rüyadaymış. Hı. Çektik. Açtık. İlk defa yüksek masalarda Rüheyda ile eşli oynuyoruz. Vay be. Evet, Rüheyda da dört yüz milyonu gördü. Biz batıyoruz, Rüheyda çıkıyor. Oh, bu gidişle birinciliği alacak bizden görünüyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Cümleten Allah'a emanetsiniz. Bol şanslar. Tam dokuz dakika olsun kapatacağım hadi. iki, bir.